Günaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Sabah kalktım hemen şöyle akşamın yemeklerini hazır ettim. Mercimek çorbası yaptım. Bir de yaz aylarında en güzel ne gider? Dolma. Mercimek çorbası biraz ağır kaçabilir ama dolmanın içerisinde pirinç ya da bazı arkadaşlar bulgurlu yapıyor. Bulgur koyulduğu zaman e, pilav ya da bulgur pilavı yapmaya gerek duymuyoruz. Ben de en doyurucu tok ne olur diye düşündüm. Mercimek çorbası, ikisini yakıştırıyorum ben. Havalar ısındı. Yoğurtla beraber akşama dolma çok güzel olur. Bir de yanına salata yaparız çorbanın hatırına. Hem salata hem yoğurt. E, ikisi çok güzel olur. Hazırlandım, gidiyorum. Belgin aradı beni. Feyza'la öğlenden sonra işi varmış. Hakan'la ilgilenir misin dedi. Tabii ki hemen gelirim. Koşa koşa gelirim dedim. Şimdi hava o kadar sıcak ki evin içi bizim normalde güneş öğlenden sonra aldığı için burası şu anda serin. Öğlenden sonra nasıl olur? Buraları öğlenden sonra benim mutfağım cehennem gibi oluyor. Dışarısı daha da şu anda sıcaktır. Güneş kremimi sürdüm. Biraz önce biraz da gözüme kaçmış şöyle. Azıcık sulandı gözüm ama durulamadım. Durulasaydım iyi olacaktı. Gerçi geçince durulma gereksinimi duymadım. Benim şöyle burnum, <laughs> burnum biraz böyle yamuktur. Arkadaşlardan bir tanesi sormuş işte, Berrin abla büyük ihtimalle benden küçük o. Burnundan ameliyat olmuştun sen demişti bana. Hani onu ne için oldun? Estetik için mi? Sağlık için mi? Ben burnum estetik olsa zaten daha güzel olurdu, şöyle hokko bir burunlu olurdum. Hani çok mu çirkin değil. Allah'a şükürler olsun. Ben e, hep şöyle düşünürüm. Hani kimisi der ya, gözüm işte yeşil olsaydı, mavi olsaydı ya da burnum şöyle olsaydı, kulağım böyle olsaydı. Eğer bizim vücudumuzdaki organlarımız sağlıklıysa ve e, yaşamamıza sebepse, o yüzden benim için hiç sıkıntı değil. Allah sağlık versin. Burnum yamuk olmuş, gözüm siyah olmuş ya da bacağım çarpık olmuş. Benim bacaklarım da çarpıktır zaten. <laughs> Ama e, yürümemi sağlıyor mu ya da duymamı duymamı sağlıyor mu, gözlerim görüyor mu? Ben hep bu yönden düşünürüm. O yüzden onu bir arkadaşımızın birisi sormuştu. Berrin abla işte burnunu estetik için mi yoksa sağlık için mi diye. Ben burnumu sağlık için ameliyat olmuştum. Şimdi otelde çalışırken ben benim kulağım çok böyle kaşınıyordu, kaşınıyordu. Birden böyle bir ben de sert kaşıdım herhalde, şöyle parmağımla bayağı bir sert yapmıştım. Birden bir çınlama sesi geldi ve kulağımdan kan gelmişti o zaman. Direkt hemen iş yerinden izin alıp e, özel bir kulak burun boğazcıya gitmiştim, Yaşam Hastanesi'ne. Orada doktor bakarken kulağıma işte hemen burnuma da baktı. Kulak burun boğaz sağ olsun, yani komple böyle kontrol ederken burnuma şöyle kamerayla baktı. Dedi ki, dedi ki senin dedi bu burnunda dedi içe doğru e, eğrilik var böyle dedi bana. Yani eğrilmeye başlamış burnum içe doğru.
Peki dedim ne yapacağız? Hemen dedi ameliyat olman gerekiyor dedi bana. Ama onun öncesinde de böyle nasıl diyeyim sizlere, burnum böyle az nefes alıyordu ya da zor koku alıyordum. Ben bunu hep şeye bağlıyordum. İşte biz otelde iş yerinde çalışırken sürekli sıcağın içinde terleyip işte eksi on sekizlere ya da artı dörtlere, üçlere, ikilere girdiğimiz zaman terli terli ben kendime hep böyle üst yolunum sol, üst yolunum sollarımı diyemedim işte, sizler anladınız, anladınız onu. Oraları hep üşütüyorum zannediyordum. Meğersem burnumda eğrilik varmış. Ameliyata girdiğim zaman da doktor bana şey demişti. Çıktıktan sonra senin hem burnundaki bu kıkırdakları e, aldık, e, düzelttik, hem de e, burun etlerinde büyüme olmuş. O arada burun etlerini de küçülttük demişti ve çok iyi olmuştu. Daha sonradan işte e, o zorlu süreç, üç gün hastanede kaldım. iki gün kadar, üç gün kadar burnumun içinde tamponlar kaldı. O tamponları işte burnunuzdayken e, nefes almanız sürekli olarak işte ağızdan nefes alıyorsunuz. O dönem çok zordu ama daha sonrasından o ameliyatı olduktan sonra inanın çok büyük bir rahatlama oldu bende. Hatta eşime de söylüyorum. Eşimin de, eşimin de burnunda zaten dikkat etmişsinizdir. Şöyle hafif bir eğrilik var. Onun eğriliği e, doğuştan kaynaklanan bir eğrilik. Yani sonradan olma değil. Çünkü kendisi de ben hiçbir şekilde burnumdan darbe almadım. Ben bildim bileli böyle diyor. Ona da söyledim. İstersen bak sana da randevu alalım. Git bir ameliyat ol, çok rahat edersin. Çünkü bazen sizler hep söylüyorsunuz. Yüksel abi işte biraz kilo var, e, nefes alman çok zor. Eşim de burnundan zor nefes aldığı için onun nefes alıp vermesi de zor böyle. Ama benim eşim burun ameliyatından aşırı derecede korkuyor. Yani burun değil, e, hastane hobisi var artık, öyle söyleyeyim sizlere. Onu bir şekilde ikna edemedim. Ama yurt dışına gidip geldikten sonra mutlaka onun için ameliyat günü ya da randevusu alacağım. Çünkü eşim kulak burun boğazcıya gitse direkt ona da ameliyat diyecekler. Bundan da eminim. Bir de burun ameliyatı kış aylarında daha güzel, daha sağlıklı oluyormuş. Yazın iyi olmuyormuş. Benim geleceğim dönem de kış aylarına denk gelecek. Onu da ikna edebilirsem burun ameliyatı olsun o da artık. Şimdi ben hemen sıcakla direkt güneş gözlüğümü de alıp Belgin'e doğru çıkıyorum. Beynime güneş geçti. O kadar sıcak ki bir tane de şapka almam lazım herhalde artık. Belgin de okulda bir iki işi varmış, onları halletmiş. Daha sonradan Leyla'ya geçmiş. Ben de şimdi Leyla'ya geldim. Ee, Belgin Hakan'la beraber burada. Beyefendi buraya girecek zannettim ama yok. Araç geri dönüyormuş. Kızlar da okuldan çıktıktan sonra buraya gelirler. Belgin'in Feyza'lı işi var. Onları halledecek. Kızları burada bekleriz.
Binanın içinde bir serinlik var, anlatamam sizlere. Şöyle insanın soğuk ya böyle duvarlara yapışası geliyor. Dışarısı o kadar sıcak ki. Antalya'ya artık yaz gelmiş. Nem oranı daha yükselmedi ama çok acayip sıcak. Kızlar okuldan geldi. Belgin Feyza'la beraber Leyla'daydık. Onlar çıktılar, işlerini halledecekler. Belgin daha sonra da Leyla'la çarşıya çıkacakmış. Hakan'ı biz aldık. Hakan uyuyor şu anda arabada. Çok yoruldu oralarda koştur koştur. Bu arada Derin Su'ya dedim ki okulda dedim öğretmenlerin tepki gösterdi mi diye sordum.
Hiçbir tepki göstermedi. Hatta bir iki tane bayan hoca bugünkü dersimizde geldiler. Dedi yanıma yaklaştı dedi. Çok güzel olmuş saçların falan dedi.
Hı hı.
Hani e, diğeri de çok güzeldi ama dedi bu daha çok açmış seni dedi. Güzel olmuş dedi. Hatta böyle e, tanımadığım bir e, birkaç kız da geldi yanıma, saçının rengi çok güzelmiş falan dedi sonra.
<laughs> Saçının rengi çok güzel. Gene söylüyorum, tekrarlıyorum. Evet, yaşı daha küçük ama bu yaştan herkes geçti. Ben öyle değildim. Ben hala öyle değilim. Herkes bir olacak diye bir şey yok. Gençler şimdi istiyorlar böyle değişik saç modelleri, kesim olarak değişik kesimler. Bir arada saçının böyle kenarını kazıtmak istemişti Derin Su.
Ensemi kazıtmıştım ama.
Ensesini kazıtmak istedi. Evet, yan tarafı değil ama biz ensesini kazıtmıştık o zaman. Şimdi Feyza mesela ensesini kazıtmış. Böyle değişik saçlar ya da renkler istiyorlar. Denesinler bu dönemde. Daha sonradan belki geriye dönüp anne bu yaşta niye bana bunu yaptırdın diyebilir de ya onun pişmanlığını duyar ya da anne iyi ki o yaşta bana yaptırmışsın deyip şimdi hani hevesimi aldım da diyebilir. Artık onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Uyandın mı sen teyzem? Ha? Geldik, kapıdan içeri girer girmez uyandı. Hı? Günaydın. Ha, nereye geldin? Nereye geldin teyzem? Çorba içecek mi? Ben sana bir mercimek çorbası ısıtayım mı? Hemen. İster misin? Karnın aç mı? Ha? Daha uyanamadı. Kumandalara bakıyor. Kumandalar böyle yanında, ikisi de düğmelere basıyor hemen. Aman benim teyzem uyansın. Kendine gelsin. Mars'ı da hemen e, mutfağın kapısını kapattık. Balkonun buradan giriş kapısını da kapattık. Hakan e, Mars'ı biliyorsunuz hırçın seviyor. O yüzden Mars burada duracak. Şu anda nerede? Büyük ihtimalle buzdolabının arkasına kaçmıştır. Geldi. Derin suyun arkasından geldi.
Derin Su. Mars'ı kapıları açmayın da Hakan biliyorsun. Hakan biliyorsun Mars'ı kapıları açma, buraya gelmesin.
Evet, evet.
Yoksa Hakan hırçın seviyor, o yüzden.
Varsın bugünlük balkonda kalsın.
Balkonda mutfak.
Balkonda mutfakta kalsın. Hakan'ı da mutfağa sokmayalım.
Bak geliyor bak. Bak.
Dedim geliyor.
Bak geliyor. Şimdi Hakan onu görürse ne yapar? Ne yapar onu görürse Mars? Vallahi seni sıkarak sever. Çok hırçın sever.
<laughs> Babam gibi değildir ha.
Biz Hakan'ı böyle çok sıkarak sevdiğimiz için o da sevgisini o şekilde gösteriyor. Bütün hıncını, sevgisini senden çıkartır kızım. Bak.
Bugün birazcık balkon ve mutfakta kalacaksın.
Evet, sesi gelir zaten. Dün de mutfaktayken biz burada en son videomuzu sonlandıracağımız zaman sesi geliyordu ya.
Ha, kapıyı kapatmışız yanlışlıkla.
Baba.
Alışkanlık olmuş kalmış mutfakta.
Hı. Evet, oradan miyavlıyordu.
Miyavlayıp duruyordu.
Gerçi yanında babam vardı ama gene de bak. Derin su. Derin su geliyor Hakan. Nasıl bakıyor? Teyzem. Gördün mü? Dur, daha uyanamadı. Ay kıyamam sana be. Ay yoksa sen Derin Su ablanı mı istiyorsun? Ha? Gel teyzem. Gel benim teyzem. Gel. Hadi bismillah. Çık çık çık. İç. İç. Gücü de kalmamış. Gücü de kalmamış teyzemin. Ne yapayım? Televizyonu mu açayım sana? Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun teyzem? Dur. Tabii ama Hakan buranın kapısını açabiliyor ki. İyi de Derin Su, Hakan buranın kapısını açabiliyor.
Maalesef. <laughs>
<laughs> Dur dikkat et dur. Ecrin kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ecrin ara sıra böyle evde yemek olsa da kendisine tost yapar. Ablası.
Öyle canım çekti.
Kızım niye o sucuktan aldın? Diğerinden alsaydın ya.
Babamın getirdiği yeni sucuk vardı ya.
Bu zaten az vardı.
Afyon sucuğundan yeseydin ya.
Ben bunun hepsini kullanacaktım. Ablama da yapacağım. Ee, şey, bu bitsin diye sonra onu kullanacağım.
İyi hadi bakalım. Teyzem. Sen de çorba içer misin teyzem?
Isıtıyorum şimdi ona çorba.
Hı, hemen ısıt kızım, acıkmıştır. Uykudan uyanınca hemen acıkır. Ama şey, biberon nerede?
İçeride verdim, içmedi suyunu.
İçmedi mi? Genelde uyanınca hemen su içiyor ya.
Yeni mi uyandı?
Yeni uyandı anneciğim. Gelirken yeni uyandı. Teyzem doydun mu? Hı? Derin su. Bak içeriye götür. Mars orada ağlıyor anneciğim.
Şeyle gelmiş.
Hı, bak burayı kapattık, ağlıyor.
Koşa koşa buraya geliyor geri.
Hı. Evet Hakan buraya girdi ama al sen onu içeri götür kızım. Gel. Mars. Gel benim kızım. Değil mi? Ne yaptı? Ay ay. Ay. Korktu.
<laughs> Derin Su demek ki evde bir kedi bir çocuk olsa olmayacak.
Hop hop hop, hayır hayır hayır.
Ecrin. Heh, al kızım Mars'ı.
Korktu kaçıyor.
Kim? Hakan mı? Hakan korkma da o elindekini aldı, ona atacak. Gördün mü? Zarar verecek. Dur ben götüreyim onu içeriye. Gel Hakan, Hakan gel teyzem. Gel. Seni hiçbir şekilde mutfağa sokmamamız lazım değil mi? Evet.
Sadece içeride ha.
Kızlar da tostunu yedi. Hı.
Ben hala.
Hakan'ın karnını doyurduk. Hepimiz de burada olunca mutfağa gitme gereksinimi duymuyor. Mars da oralarda dolanıyordu, uyudu şimdi.
Evet.
Ecrin ellerine sağlık. Tostundan birazcık böyle tadına baktım. Çok güzeldi.
İstersen sana e, akşam gene yapalım.
Yok, ben çorba içeceğim. Baban geldiği zaman. Peki siz nasıl yemek yiyeceksiniz şimdi?
Ya ben zaten ben şey e, ben çorba içmiştim siz gelmeden.
Çok yemedik ki zaten.
E, eline girmiyor diye sinirleniyor.
Hı hı.
Sadece bir şey yerim.
Bileğine sokamadı ya ona sinirli.
Evet. Bileğine so onu onu hiç sokamayacak şimdi. Ay sinirlenecek. Tekrardan. Bak. Bak şimdi.
Ama soksa da elinde kalır.
Teyzem o girmez o koluna. Ha? Olmaz ki öyle.
Aslında girer de çıkar çıkmaz mı?
Dur. Bu kadar giriyor. Nasıl çıkaracağız sonra? Çıkmaz. Hepsini koluna mı tıkasın geldi? Ha?
Hakan'ın bilezikleri.
Tut bakayım anneciğim şunu. Tamam dur bir deneyelim bakalım. Dur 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 sinirlenme sinirlenme. Dur şöyle biraz yamultalım şunu. Dur dur. Dur tamam tamam tamam. Sonra nasıl çıkaracağız? Ha, hepsini çıkaralım. Aferin bak en güzeli. En güzeli hepsini çıkarmak. Tamam bak bunların yeri burası teyze. Aa illa onu takmak istiyor. Bu da kırılmış zaten.
Belki de rengi hoşuna gitmiştir.
Olabilir. Dur tak, tamam tamam takma. Ay ısıracak. Heh. Gel hadi bileziklerimizi takalım. <laughs> Çok sinirleniyor hemen. Heh, tamam tamam. Al. Al, dur dur. Dur. Heh. Oldu mu? Tamam. Al bunu da. Heh. Ya bunu ayağına takalım şöyle. Şurada dursun. Olmadı mı? Ama girmez ki bu teyzem. Heh. Bakayım bir. Bak ellerini şöyle yaparsan. Bak girmiyor girmiyor. Girmiyor. Gir, olmaz. El parmağın kırılır. Olmaz. Bak bak parka gidelim mi senle parka? Ha? Mavi şeyi takamadı. Sinirlendi biraz üzüldü ama.
Anne ben de
Şimdi derin suyla Ecrin onu parka götürecekler. Ne? Çantasında çorap yokmuş. Küçük mü o? Ayağına olur değil mi?
küçük olur olur.
E, tamam.
Birazcık bol gelebilir ayağına. Böyle var.
Tamam.
Aslında bunun muzusu vardı. Onu bir ara şey yapmıştık herhalde, teyzemlerde kaldı o da.
Olabilir.
Gidelim mi parka teyzeciğim?
Parkı çok seviyor.
Hakan.
Böyle gelmek bilmiyor.
Aynen.
Gel bakalım.
Aynen. Parka gidelim mi parka?
Hakan.
Ha, gitmek ister misin?
Park. Bence ister.
Ha? Bence de ister.
Gel.
Çorap giymeyi de çok sevmiyor yalnız. Ama ayakkabı giyeceğini anlarsa çorabı giyiyor o zaman. Getir hadi ayağını.
Ayağını.
Otur teyzeciğim. Gel. Gel benim teyzem. Hadi benim teyzem.
Yakışıklı Hakan.
Yakışıklı Hakan.
Hakan çok yakışıklı olacak.
Oy, Ecrin senin kadar olmuş.
Geçir bakalım ayağını.
Heh, hadi giydirsin abla.
Ben nasıl?
Olmadı.
Hoppala. Hadi bakalım. Ama bu adaş koyarsan giydirmekte çok zorlanıyorum Hakan. Bu yüzden ayaklarını düz.
O çorap giymeyi çok sevmiyor anneciğim. Ondan öyle yapıyor.
Ama dışarı çıkacağız ya.
Bak bak gülüyor bir de.
Dışarı.
<laughs>
Park. Parka gideceğiz parka.
Akşamüstü saatlerinde bizim park ve futbol sahası, basketbol sahası dolu. Ecrin'e de arkadaşı dondurma almış. Dondurma yiyerek geziyor. Burada sitenin çocukları okuldan geldikten sonra havalar çok sıcak olduğu zaman gece saat on ikiye bire kadar herkes burada oturur. Hakan, teyzem, kaydıraktan kaymadın mı sen?
Kaydı.
Kaydı mı? Sallanasın mı var? He? Salıncağa bindiysen bir saat inmezsin artık. Evet, doyasıya kadar oradasın. Değil mi teyzem? Parkı şimdi kalabalık gördü ya, etrafa bakıyor hep. Değişik geldi şimdi ona.
Yağmur, açıyorum buradan.
Evet teyzem. Bak nasıl bakıyor. Yukarıdan çocuğun sesi geliyor. Ufak bir oğlan çocuğu var. Sallayayım mı? İnecek misin? İnmek mi istiyorsun? Tamam teyzem, indireyim gel. Dur.
İyi ama bir salla.
Ha, yok, inmek istemiyor. Söyle teyzem. Ay. Nasıl bağırıyor abi oradan? İnecek misin? Ha, inmek istemiyorsun. Beni salla diyor derin su. Anlayamadım ben. Gel gel yapınca. Hı. Evet. Derin suyu aradım biraz önce. Yarım saat kırk beş dakika oldu. Aşağıdalar. Hakan hala salıncaktaymış. Hiç mi inmedi dedim. Bir ara şöyle bir beş dakika dolaştı. Ondan sonra tekrar bindi anne salıncağa. Oradan inmiyor dedi.
İki gün getirmesen parktan iki gün duracak.
Durur, çocuklar seviyorlar parkı.
Hakan özellikle çok seviyor. Doymuyor.
Doymuyor, en çok da salıncağı seviyor. Belgin aslında eve bir tane salıncak alsa iyi olur da. Gerçi evde de gözünün önünden hemen kaybolsa düşme riski de var. Bu arada e, bizim Vize işlemleri İstanbul'da değil Bursa'da olacakmış. Neden böyle bir şey olacak? Bugün bizim ekibimizden arkadaşlar aradılar. İstanbul'da vize yaptırmak on beş gün sonrasına atıyormuş.
Bursa'da olması senin için iyi oldu.
Konsolosluk.
Memleketini de bir göreceksin.
Evet.
Biz beraber gidecektik. Ee, iki arkadaş, e, genel müdürümüz değil mi?
Şey, aşçıbaşı.
Otobüs ayarlamış. Aşçıbaşınız.
Hı hı.
Otobüs ayarlamış. Bütün ekip arkadaşlarla birlikte gideceğiniz için ben devre dışı kaldı.
Aynen.
Yoksa ben çok gitmek istiyordum. Ben dedim hemen heyecanlandım. Akşamdan gideriz. Sabah konsolosluğa gideriz.
<laughs>
Gitmişken Bursa'yı dolaşırız dedik de olmadı.
Dolaşırız değil mi tekrardan? Olmadı aynen. Ekipçek yani on dokuz kişi otobüsle gideceğiz. Bundan üç dört gün sonra.
İkiye bölecekler ekibi de.
Aynen. Konsolosluktan randevu alındı.
Bir gün arayla.
Aha, birer gün arayla. Yani ilk, ilk dört kişi ilk başta gidecek. Daha sonraki kalanlar hepimiz birlikte otobüsle gideceğiz. Ee, dediğim gibi Bursa'da vize işlemleri daha erken tarihe alınmış konsoloslukta ama İstanbul'dakine gittikleri zaman İstanbul'daki konsolosluk şu anda çok yoğunmuş ve on beş gün sonrasına atıyormuş vize işlemlerini. Ondan dolayı Bursa olmuş.
Evet.
Bursa olduğuna ben çok sevindim açıkçası.
Ben de sevindim Bursa olduğuna. Bursa deyince sen bile böyle şey oldun. Sanki memleketine gezmeye gidiyor gibi. Çok da gez, gez bir dolaşırsınız, onları bir görürsünüz gündüz gözüyle de.
Hayır diyor.
Oranın havasını bile almak ayrı bir güzel olur.
İnşallah nasip olursa. Tabii arkadaşlar diyor şimdi bana zaten. Hemen telefon açıyorlar. Sen Bursalıydın değil mi diyorlar. Ben Bursalıyım, ne oldu diyorum ben. Senin memleketine gidiyoruz diyorlar.
Ki sanki tura gidiyorsun.
<laughs> Sanki gezmeye gidiyorsun der gibi değil mi?
Ee, tabii. Ama her şeye rağmen e, şey güzel. Bursa'da olması İstanbul'a göre daha güzel oldu.
Evet.
En azından mesafe olarak tabii çok az. Daha Bursa daha yakın Antalya'dan.
Bursa daha yakın. İstanbul kaç saat?
Yani işte o iki kilometre hesabından bakmak gerekiyor. Ben internetten bakıyorum sekiz buçuk saat diyor.
Ha, gerçi bizde... Hmm,
on saat oluyor. Hani gidiş güzergahı geçi sabit olur. Yani Bursa biz de gitmiştik ya. Beraber gitseydik ben hiç karıştırmazdım. Direkt giderdim. Ben baktım hemen internetten konsolosluk nerede?
evet.
Orhan Gazi demiş.
Hı hı.
Orhan Gazi'de merkez bir belediye yani ilçe merkezinde yani.
Zaten Bursa şey böyle e, konsolosluktu ya da adliyesiydi falan böyle merkeze çok yakın.
Merkezde her şey yakın birbirine.
Hepsi merkeze çok yakın. Yani dağınık bir şehir değil o yönden. Bütün devlet daireleri birbirine çok yakın. Ben öyle gözlemledim.
Evet öyle. Zaten şehrin dışına gidince şehir şey yapıyordu. Ee, bitiyordu.
Evet.
Merkezi ufak. E şey, e, Antalya'da da öyle şey, e, devlet dairelerinin hepsi bir iç içe.
Valilik burada. Ama Antalya konsolosluklar nerede? Burada da var konsolosluk.
Antalya konsolosluk vardır ama mesela ben bu ilk vize işlemleri için ayarlama yaptığım zaman önce bir başka bir yere gittik, daha sonra başka bir yere gittim, hatırlıyor musun?
Karyon Parkı'nda. Buradakiler için mi?
Tabii.
Tabii ki.
Sen unuttun mu? Arabayla bir oraya gittik, bir oraya gittik.
Ama burada belki bildiğimizden mi çok kolay geliyor. Tabii bildiği yer.
E bize herhalde bildiğin yer sana daha basit, daha kolay geliyor.
<laughs>
Yani şimdi İstanbul'a gitsek biz nasıl oluruz?
İşte
Sudan çıkmış balığa döneriz. Hem çok büyük hem neyin nereden geçtiğini bilmiyorsun.
yani
Ama Bursa'da öyle değil. Keşke eşimle beraber gidebilseydik. O hemen böyle direkt bulurdu zaten orayı.
yok yok ben memnun baktım. Şu anda gitsem hiç karıştırmadan bulabileceğim bir yer.
Evet. Hani Adil Usta dedi zaten. İlk başta böyle hani grup ikiye ayrılmadan önce bir gün bir grup, bir gün bir grup gitmeden önce dedi ki Berrin dedi olmazsa şey yapalım, hani eşimin zaten tanışıyorlar, biliyorlar. Ee, arka tarafa üç kişi alırız, Yüksel'le beraber gideriz. Ben de araba kullanmayı biliyorum. Hani birbirlerini dinlendire dinlendire gidelim demişti.
Tabii tabii.
Hem sen de Bursalısın, Bursa'yı iyi, iyi bilirsin dedi bana. Vallahi dedim ben Bursalıyım ama altı yaşımdan beri Antalya'dayım usta.
Tam mevsimidir Bursa'nın da yemyeşildir.
<laughs> Tam mevsimidir aynen. Gidersek dedim üç beş belki karıştırırız ama gene de dedim buluruz. Çünkü yakın bir tarihte gittik biz en son. Ee, yani şehir merkezini hemen biliyorsun. Yani çok şey yani.
E, yok bir de arama şey yok artık, internet de var. Nereden?
O da öyle dedi. Navigasyonu açar buluruz dedi. Hemen.
Vallahi eski bazı navigasyonlarda eski adresi silinmiyor. Mesela yeri değiştirmiş oluyor.
Evet.
Yeni seni eskisine de götürebiliyor. Böyle
Sen hatırlıyor musun annemle biz bir yere bir Aşıklar Tepesi'nin oraya gittiydik de ormanın içerisinden eee, Kemer'e doğru mu çıkacaktık?
evet.
Sarısu'ya doğru.
Yok.
Orada bir navigasyon açmıştım ben kendi telefonumda. O navigasyon o adres durmuş. Antalya mesela şehir içine geldik. Birbirinize konum atıyorsunuz ya. E, kiminle konum attıysam artık açıyorum mesela bana diyor ki on saat ya da ya da üç saat bilmem ne iki saat.
Tabii. Hmm.
Ben diyorum ki Allah Allah senin gideceğim yeri az çok tabii ki Antalya'da tahmin ediyorsunuz. En fazla diyorum on beş dakika sürer diyorum. Orada üç saat çıkıyor mesela.
Biz e, bu şeyden sonra konsolosluk işlerinden sonra e, birkaç tane daha video çekelim. Sen dinlenmeye geç. Gidinceye kadar biz e, ara verelim bence.
Aram verelim. Ama annen Gazipaşa'ya çağırdı.
Ara verelim. Ha, Gazipaşa'ya gidelim. Gazipaşa'dan sonra o zaman bir iki gün Gazipaşa'da kalalım. O yayla işlerini halledelim.
Evet.
Ee, hem arkadaşlar da biraz yayladan e, şu anda yaylanın da tam mevsimi.
Tam mevsimi.
Yayladan biraz e, görüntüleri gösteririz.
Evet, kayınvalidemler e, Gazipaşa'da yaylada ev yaptırıyorlar biliyorsunuz.
Ee,
Daha önceki videolarımızda biz kış aylarında yaylaya çıktığımızda az çok evin inşaatını göstermiştik sizlere. Şimdi oraya bir iki malzemesi gelecekmiş. Hem oraya bizi götürür müsünüz dediler. Ha, gidecek başka araç yok mu? Mutlaka var ama illa siz de gelin dediler bize.
Beni de çok görmek istiyor. Sağ olsun kayınvalidem beni hemen hemen her gün arar. Ben de onu ararım. Ne yaptın kızım, nasılsın diye böyle. Şimdi benim bu işlemler olduğu için geçenlerde zaten Belgin'le de evrakları hazırladık. O arada bir koşuşturmam vardı. Kayınvalidem hafif böyle dün ayağını burkmuş mesela.
İşte
İncitmiş ayağını. Ben dedim hemen çıkıp geliyorum dedim ben. Yani geleyim mi dedim. Yok yok dedi. Şimdi dedi iyiyim. Zaten doktor da üstüne basmamı söyledi dedi. Basmazsan daha kötü olur. Ayaklarında kireçlenme olur demiş. O yüzden şimdi sen gelirsen ben tembelliğe alışırım dedi bana. Ben dedi ayağımın üstüne basmaya gayret göstereyim dedi. O zaman sen bilirsin dedim ben de. Ama en son yayla evine işte birkaç malzeme götüreceklermiş. Bizi aradılar tekrardan. İlla siz de gelin diye. Biz, bize bir Gazipaşa yolu tekrardan gözükecek. Çocukları götürecek miyiz? Yok. Çocukları götürmeyeceğiz. Çünkü Ecrin'in bir Alanya gezisi var okulla beraber.
okul gezisi var.
Aylar öncesinden söyledi bize. Onun formunu doldurduk. Ücretini verdik. Hani ücreti artık hani çok da önemli değil ama çocuk gitmek istiyor.
Arkadaşlara gidiyor.
Arkadaşları gidiyor. Çok gitmek istiyor. Onlar Belginler'de kalacaklar. Biz eşimle beraber Gazipaşa'ya yalnız gideceğiz. Öyle olacak. Mars, Mars'ı ne yapacağız? Mars'ı da kızlar eve gelip gidecekler. Ee, sık sık onun yemini suyunu değiştirecekler. İşte bir iki oynayacaklar onlarla. Sadece Mars gece birazcık tek başına kalacak, o kadar.
Alır. Ee, bir sıkıntı olmaz o.
Kalır ama yani ev kedisi olduğu için alıştı zaten, evin içinde her yerine alıştı.
Alıştı. Evin içinde her yere alıştı.
En çok zaten sevdiği yeri biliyorsunuz. Mutfak, balkon. Ama bugün Hakan geldi, şimdi biz şeyleri kapattık, kapıları kapattık, balkona koyduk onu. Hakan da mutfağa oturmuştu, o arada geldi, çorba içiyordu. Aman balkonun kapısını kapattık, nasıl miyavlıyor?
Miyavlıyor.
Nasıl miyavlıyor? Hemen açtık zaten, dayanamadık. E, yemini suyunu kızlar sık sık değiştireceği için Mars evde sıkılmaz tek başına gece. Öyle düşünüyorum.
Evet. Ee, son virajın son ne derler? Son viraja geldik.
Son viraja geldik.
Evet.
Bugün müydü, yarın mıydı? Yani biz Mayıs'ın on beşinden beri bekliyoruz aslında haber. E, sürekli sizler de sordunuz, merak ettiniz ne zaman gidiyorsunuz diye. Herkes soruyor bana ne zaman gidiyorsunuz diye. Şimdi ben birilerinden net bir cevap alamayınca kimseye de net bir cevap veremiyorum. Ama en sonunda artık net bir cevap geldi. Konsolosluğa İstanbul'a değil Bursa'ya gidiyorum. Birkaç gün sonra oradayım. Oraya gitmeden önce de bir Gazipaşa'ya gidip geleceğiz. Oranın havasını alacağız. Evet Yüksel, ne yapalım?
Biz e, ne yapalım? Sonlandıralım. Kaçalım.
Allah'ın izniyle biz artık kaçalım.
Çocuklar aşağıda, onlara bakalım.
Aşağıda evet. Onları da çağıralım.
Çocuklarla ilgilenelim biraz.
Aynen. Bugün de bir güzel videonun sonuna geldik. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.